Hoş geldiniz arkadaşlar. Football Manager 2023 Galatasaray kariyerinin 54. videosuyla karşınızdayım. Bugün Şampiyonlar Ligi maçlarımızı yapacağız. İlk maçımız Manchester City ile erken bir final maçı olacak. Çünkü Şampiyonlar Ligi'nin iki favorisi gösteriliyor. Bir Manchester City, iki biz. Yani büyük bir maç olacak. Öyle görünüyor. Erken final. Yenmek için gideceğiz. Bakalım oyuncular ne durumda. Timber stopere geçti. Cezalı mı? Hayır. Matt Carroll yorgun herhalde. O yüzden Timber stopere geçti. Sağ Ümit geçti. Forvet'te Cerem var. Figo kendine gelemedi herhalde hala. O yüzden Kane oynuyor. Cerem, Kane. Cerem de iyi gidiyor şu anda. Yaklaşık 12 golü var. Maça başlayalım. Maç başladı. Başarılar Galatasaray. Kvaratskhelja'dan korkuyorum. Bize gol atabilir. Eski öğrencilerimiz genelde atıyor. Gol ya da asist yapabilir. Hırslanmış zaten. City güzel başladı. Bizde şu anda herhangi bir tepki yok. Korner kullanıyorlar. Aman güzel vurdu ama kaleci kurtardı. Turgay ileri doğru gönderdi. Top onlarda. Kapalım bu topu. Aferin Ümit.
Cerem'le geliyoruz. Hadi Cerem biraz akıllı kullan. Camavinga'ya doğru. O da indirdi Kane. Kane'den Junior. Elliott attı. Golü verdi hakem. Offside yok. 1-0 öndeyiz deplasmanda. Vinicius pas mı attı, şut mu çekti bilemedim. Bir daha izleyelim. Kane güzel indirdi. Vinicius vurmuş ama kaleciden sekmiş muhtemelen. Elliott tamamladı. Laporte ile geliyorlar. Kvaratskhelia pası Haaland kaçırmaz o. Hakemde VAR kontrolü var. Gol geçerli, golü verdi hakem. Kvaratskhelia asistini yaptı. Hain evlat. Kaleci ortaya geliyor ya. Köşelere gelse neyse de. Nasıl beceriyorum bunu yemeği? Geriden çıkıyor. Herhangi bir şey yok. Haydi bizim olsun bu atak. Anderson Ergin'e, Camavinga. Vinicius Junior çok güzel pas. Cerem'e gelmedi. Aferin. Alalım Camavinga, ver Gavi'ye. Çok güzel pas. Junior aldı topu tekrar. Kane. Kane'in pası Elliott'a gelmedi. Ümit'te kaldı. Ümit nereye atıyorsun? Elliott aldı. Çevir içeri artık. Elliott çevirdi. Çevirmedi. Vurdu aslında ama olmadı. Cerem attı. Cerem'in golüyle 2-1 öne geçtik. Orada defansın hatasını iyi gördü Cerem. Yani Kvaratskhelia kaptırıyor. Elliott kapıyor. Cerem de golü atıyor. 2-1 öndeyiz. Kötü başlamıştı ama şu an yükselir. Ergün hadi 3 yapalım. Ve 3 oldu. Ümit Davala attı Ergün'ün asistinde. Timber çok kötü oynuyor stoperde. İkinci yarı Matt Carroll girebilir. Gavi'den Ümit'e, Ümit Elliott'a. Elliott'a 140 milyonluk bir teklif geldi. Satmadık. Satmayacağım. En iyisi olana kadar uğraşacağız. Aferin, güzel kaptık topu. Harry Kane yapma. Vinicius araya girdi.
Kaptırmayalım. Ümit'ten Cerem'e doğru geçmedi. Haydi bir daha kapalım. Rodrigo'dan Foden'a offside, offside, offside. Hakem çok açık bir offside var gibi geldi bana. Buradan birileri bozmadıysa. Evet, iptal oldu gol. Yani 2-3 adım önde. Alalım topu. Anderson uzaklaştırdı. Enzo da Gavi alamadı. Aman Haaland'a vurdurmayın. Ne yaparsanız yapın. Timber hala kötü oynuyor. Düzelemedi. Kane indir, sen onları yaparsın. Haaland. Turgay muhteşem kurtardı. Dünyanın en iyi oyuncusu Haaland. Şu anda yani oyuna göre geçit vermedik. Foden dışarı. İlk yarı bitti. Hemen değişiklik yapalım. Timber çok kötü oynuyor. Timber'in yerine Fatih Terim de olabilir. Matt Terrell de olabilir. Matt Terrell biraz yorgun. Ama idare eder. Fatih'ten bekle. Başka kimi? Harry Kane aslında güzel oynuyor. Ama yoruldu. Harry Kane'i çıkarıp Figo'yu alsam mı? Bu şekilde başlayalım ya. İkinci yarı değişikliklerle başladık. Figo yaparsın sen, haydi. Ümit vurdu dışarı. Kapalım topu. Bunu geçersek büyük ihtimal öbür maçlarda biraz daha kolay olabilir. Ümit kaptı topu eski takım arkadaşından. Carroll, Ergün, Camavinga, Vinicius'a doğru. Vinicius ver Figo'ya. Figo karşı karşıya. Figo dağlara taşlara vurdu. Ne yapıyorsun Figo? Kvaratskhelia ile geliyorlar. Yine ince bir pas düşündü. Ümit. Aman Turgay. Turgay kurtardı.
Uzaklaştıralım Camavinga. Oyuncu değişikliği yapalım. Camavinga öldü adeta. Enes gir. Başka kim var? Vinicius'un yerine Kerem oynasın. Aslan. Kerem'i transfer ettim. Biz de emekli olsun diye. Başka da kimi alabiliriz? Elliot. Ergün yorulmuş ama Ergün kimi alacağım? Yerine alacak kimse yok ki. Fatih Terim'i alayım ya. Oynasın sol bekte. Kerem yıllar sonra tekrar Galatasaray formasıyla sahalara döndü. Haaland kaçtı. Çok hızlı geldiler. Elliott'ın ortası. Ümit'in yine kafa vuruşu yandan dışarıda. Kerem'e doğru çok güzel pas. Kerem. Kerem kaptırdı. Biraz daha avantaj olsaydı o golü atardı. Ve hakem maçı bitirdi. 3-1 kazandık. City deplasmanında. Şampiyonluğun en büyük adayıyız. Ve 5. sıradayız. Zidane üzgün. Bir dahaki Şampiyonlar Ligi maçında görüşürüz arkadaşlar. Lazio ile oynayacağız. Lazio da 2. sırada. Ajax'ı 4-0 yeniyorlardı en son. Lazio maçına geldik arkadaşlar. Lazio'yu geçebileceğimizi düşünüyorum. Yani City'ye takılmadıktan sonra Lazio bence çok da zor olmamalı. Kadromuz bu şekilde yine. Harry Kane hala yaşına rağmen oynamaya devam ediyor. Yani güzel de oynuyor. Yardımcı forvet olarak çok güzel toplar indiriyor. Bakalım başlayalım. Kadromuz bu şekilde güzel.
Maç başladı. Lazio maçı. Başarılar Galatasaray. Cerem'le geliyoruz. Gonzales nasıl girdi araya öyle. Elliot muhteşem vurdu. Top üstten dışarıda. Dördüncü sıradayız. Bir gol atarsak her şey değişebilir. 10 şut var. Bir isabet var sadece ya. Biraz daha isabetli vursak çok farklı yerlere gidecek. Ergün'ün ortası kalecide kaldı. Provedel. Top bizde. Carroll muhteşem attı. Gavi'den Elliott'a. Elliott olmadı. Kaptırdık. Anderson. Güzel girdi araya. Elliott'ta top. Ver Gavi'ye. Gavi çevirdi. Cerem attı. 16. golü bu sezonki. Gollerine devam ediyor genç yetenek. Geçen yıl Figo oynamıştı. Figo'yu geride bırakıyor. Tabii Gavi'nin de muhteşem pasını es geçmemek lazım. Kim sakatlanmış? Şu anlık hiçbir şey yok. Camavinga çevirdi içeri Gavi'ye. Gavi dışarıda. Beşiktaş 6 puana ulaşmış. Bravo Beşiktaş. 1-0 bitti. Kane çok kötü. Kane çık. Figo girsin. Ergün çıksın. Ümit Davala girsin. Camavinga çok yorulmuş. Enes girsin. Şimdilik 3 oyuncu değişikliği yeter.
Bundan daha iyisini yapabileceğinizi biliyorum. Çıkın ve yapın. Anderson Carroll'a doğru. Carroll Timber'e. Kerem indirdi. Luis Figo. Bomboş kaldı. Enes niye geriliyorsun? Geçen yıl Inter'de oynadın ya. Inter'de 11 oynadın bir sürü. Bonservis bedeli çok iyi durumda şu anda. Ama Türkleri satmayacağız. Özellikle Türkleri. Yabancılardan da Gavi, Elliot. Bunların satılması teklif dahi edilemez. Elliot muhteşem getirdi ama dışarı. Vinicius Junior da aynı şekilde şu anda. Ve Anderson. Kesinlikle satmayacağım oyuncular. Haydi biraz daha çabalayın ya. 1-0 nedir? Yorulan varsa çıkarayım. Junior çok yorulmuş. Kerem gir. Elliot da yorulmuş. Okan gir. Enes'ten Timber'e doğru. Trabzonspor 3-3. Öndeymiş de 3-2. Golü yedi. Gavi'den Figo'ya. Figo muhteşem gördü. Cerem affetmez. Golünü attı. 2-0 öndeyiz. Figo'dan bir De Bruyne pası. 4 kişinin aradan Cerem de güzel tamamladı. Anderson defans attı. Çok yoruldu ama yapacak bir şey yok. Trabzon geriye düştü ya. Öndeyken geriye düştü. Figo'da top. Haydi Figo. Figo kaptırdı. Ümit araya çok güzel girdi. Okan indirdi. Cerem'de top. Haydi Cerem. Cerem'in pası Ümit'e doğru. Gavi. Gavi attı. 3-0 oldu. Ümit asist yaptı. Cerem de asistin asistini yaptı. Ümit güzel indirdi Gavi'yi. Çok güzel vuruş. Köşeye gitti. Kalecinin yapacağı hiçbir şey yok orada.
En azından Beşiktaş yeniyor hala. 6 puanı var. Gavi aldı. Oradan bir asist çıkar mı Gavi? Gavi'nin asisti Luis Figo attı. 4-0 oldu. Figo artık sonunda golle buluştu. Gavi küçücük kaldı ya Figo'nun yanında. Figo'da ne boy varmış öyle. Dev gibi duruyor. 4-0 kazandık. Figo'nun boyuna bakacağım. 1.92 maşallah. Gavi'nin kaç? Gavi çocuk gibi duruyor. 74. 15-18 santimlik fark var. Gavi 2 asist, 1 golle tamamladı maçı. Cerem 2 gol. Çok güzel oynadılar. Gavi 9.9'luk bir performans. Ve ikinci sıradayız. Beşiktaş 5. sırada. Güzel. Trabzonspor yenilmeseydi son ne güzel önde gitmişti ama olmadı. Olsun, Trabzon yapar. Başka takımımız yok. Güzel gidiyoruz şu anda Türkiye olarak. Ergün sakatlandı. 3 hafta. 9 gün ila 3 hafta arasında sakatlandı. Gavi'yi övelim. Bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bir dahaki videoda Celtic ve Ajax maçlarını oynayacağız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Arkadaşlar, biz adı geçenlerin pek çoğuyla rakip bile değiliz.